Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim saçlarımı Ada abla yapacak. Çünkü saçlarım bayağı bir yıpranmış. İlk önce ne yapacağız arkadaşlar? Şunu anlatayım. Bir kaba yumuşatıcı ve sıcak kaynar suyu boşaltacağız. Ve sonra da, bu arada aynadan tabletim gözüküyor. <laughs> Ve sonra da ona saçımı böyle bir saat falan bekleteceğiz. Sonra arkadaşlar böylece bir saat kaldıktan sonra kıyafetlerimi belki yıkayabiliriz. Yıkadıktan sonra da temiz bir kıyafetlerim olur. Hadi şimdi başlayalım demeden önce kanalımıza abone olmayı, bu videoya like atmayı ve yorumlara da düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir de bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hadi başlayalım.